Online Soccer Manager iki bin yirmi birde kadro inceleme videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sizin kadrolarınızı inceleyeceğiz. Süper Lig kadrolarınızı inceleyeceğiz daha doğrusu. Bakalım bir sezon boyunca kimler nasıl kadroyu geliştirmiş. Kısa bir otuz on beş on beş yirmi saniyelik bir daha ilk bölümden aldığım bir video kaydını yapacağım. O zaman şimdiden hoş geldiniz diyelim. Bu video özelle şöyle bir giyineyim dedim ya. Giyineyim dedim. Şu güzel kadrolar var. Güzel kadrolar var ya. Allah var yukarıda. Çok sağlam kadrolarımız da var. E, ligimizde yarı dönemde gelenler var. E, daha ilerleyen zamanlarda sonradan gelenler var. Önceden gelenler var. Bütün sezon boyunca oynayanlar var. O yüzden yani her kadro ona göre değerlendireceğim. İlk olarak o zaman şimdi aktif menajerlere bakmaya çalışacağım. Yani ligin birçoğunda ya da geldiği süreden sonra birçoğunda aktif olan menajerlere göz atacağım. İlk olarak Gaziantepspor'un menajeri Yasolas'a bakıyoruz. Yasolas e, doksan dokuz nokta bir milyon euro oluşturmuş. E, yanlış hatırlamıyorsam sezonun başından beri kendisi kadro, kendisi ligimizde olan bir oyuncu. Evet, hedefi olan bir Gaziantepspor varmış. E, kendisi ligin on üçüncüsü olarak bitirmiş ki ligimiz gerçekten çok zorlu bir ligdi. Yani biz kadro değeri olarak üçüncü gözüküyoruz az önce gördünüz. Ama ne zaman nerede bitireceğimiz hiç belli olmuyordu. Son anda dördüncü olarak bitirmiştik. O zaman daha fazla uzatmıyoruz. Savunmadan başlayalım. Kalede seksen ikili gollüğünü var. Güzel, fena değil ama çok üstüne konulmamış bir takım kendisi. Zaten kadro değeri olarak belli. Yani uzun bir süredir Yasolas kendisi vardır ama transfer olarak biraz zayıf olarak geçmiş. Belki oyuncu satılmamıştır, orasını bilemem. Ben ona göre değerlendirmiyorum. Yani ona göre değerlendireceğim ya da sonra nasıl düşünürseniz. Defansta Boateng, stoperde Caboli, hatta Boyer sağ bek, sol bek Haddadi. Yani Boateng güzel, onun dışındakiler standart. Tabii ki Gaziantep seviyesine göre yüksek Hato Boyer ama Boateng güzel. As bir oyuncu olarak Boateng'i koyabiliriz. Orta sahada Sigurdsson var yıldız oyuncu olarak. Fena değil. Stop, Santrafor'da da Richarlison var. Ee, yıldız bir, her mevkide bir tane yıldız oyuncusu var kendisinin. Onun dışında çok üst düzey bir takım söyleyemem mümkün değil. Kendisinin şu anki en yüksek oyuncusu Sigurdsson'muş. A, şey, en yüksek oyuncusu Boateng doksan iki overall ile. Gol kralı Andre'ymiş yedi gol ile ve en yüksek oyuncusu da, en iyi oyuncusu da Sigurdsson'muş. E, Gaziantepspor açıkçası çok konuşacağımız bir takım değilmiş. Yani kadro inceleyebileceğimiz bir kadro değil. İkinci takım olarak hemen şöyle göz attığımızda buradan niye bakıyorum ki? Heh, şuradan bakacağız. İkinci takım olarak baktığımızda ise Kayserispor'a bakacağız sizlerle beraber. Kayserispor menajeri Ahmet Türk kendisi hedefi on yedi olan, hedefi on üç olan ya Kayseri çok kötü yerdeydi. on yedinci yapmış. Dediğim gibi bu sonradan gelen bir menajer. E şöyle defanstan başlayalım. seksen dörtlük Leno var. Kalede fena değil. Ma, Ma, Maxerens diyecektim. Marquinhos var. Stoper doksan bir gayet güzel. Maxerens genç yirmi bir yaşında. seksenlik gayet güzel. Luyindama, Mangala, Vallejo fena değil açıkçası. Ee, onun dışında orta sahaya baktığımızda Aouar doksan çok iyi transfer. Gerçekten ben alacaktım ama alamadım.
Evet, Seyirney var. Tom Seyirney. Ben Seyirney diye okuyacağım. seksen overall'ı fena değil. Yok ay yokuşlu yetmiş üç mü ya? Yok ay yokuşlu o kadar düşük mü? Büyük ihtimalle yetmiş üç ile başlıyor. Onun dışında da forvete baktığımızda genç bir forvet hattı var. üç tane genç, yirmilik, yetmişlik, yetmişlik overall, on sekiz yaşında yetmiş dört ve yirmi bir yaşında yetmiş yedilik Anthony Hlozek ve Luis Henrique, Andre Rosa da Silva. Evet, e, Kayserispor'da da çok konuşacak bir şey yok ama yine de ilk geldiği noktadan daha iyi yerde olduğunu söyleyebiliriz. Tabi bunu Ahmet Türk hocamız mı yaptı? Daha önceki menajerler de vardı Kayseri'de biliyorsunuz. O yüzden sıkıntı yok. Şöyle bakışka burada bakabileceğimiz neler var, neler var, neler var. Böyle bakalım. Kayseri'ye baktık. Gençler Birliği'ne bakalım mı? Bakalım Emre Sarı'da. Gerçi üç yıl olmuş, bana bakmasak da olur. Eee Yasolas Gaziantep'e baktık. Erzurum'dan Efe varmış. Efe'ye de bir göz atalım. Hemen gözümüzü atalım Efe'ye de. Efe de Erzurumspor almış. Hedefi on altı olan takım on ikiye sokmuş. Burada de alkışlar hak ediyor. Evet, şöyle bakalım neler yapmış kadro değeri yüz altmış dört milyon euro. Erzurumspor'un kadro başlangıç değeri elli var yok yani. O orada bir şeydir değerli. doksan milyon euro, doksan milyon diyecektim. doksanlık kaleci Dubravka kalede gayet güzel Erzurumspor seviyesi için. Stoper Pau Torres, Calegari, Tagliafico ve Aguilar, güzel bir savunma hattı var ki Dawson ve Araujo da güzel gençlere yatkın. Yani iki genç var. yirmi dört yaşında çok genç diyemem. Orta sahaya geçtiğimizde orta sahada çok kaliteli isimler var. McGinn, Foden, De Paul, Shelvey, David Silva orta sahası. Gerçekten güzel, dünya yıldızları dolu bir kadrosu var. Orta sahasını beğendim. Gerçekten orta sahada hatta takımı taşıyan bir mevki olarak orta sahadaki oyuncular takımı taşımış diyebiliriz daha doğrusu. Forvet hattında seksen dokuz Gabriel Jesus, beş gol bir asisti var. Hamdallah'ın ise on golü var. seksen beş Hamdallah sanki Erzurumspor'un gerçek oyuncusu değil miydi ya? Ben gerçek oyuncusu diye hatırlıyorum. seksen beş overall'a kadar nasıl gelmiş? İlginç. Evet, e, en iyi oyuncuları doksanlık Dubravka gözüküyor. Hamdallah fena değil. Gol kralı olarak güzel duruyor. E, orta saha bakımından gerçekten kaliteli orta sahalar var. Takımın geneline baktığımızda orta saha mevkisi gayet bol ve zengin, kaliteli. Evet. Erzurumspor'da baktığımıza göre sırada bakacağımız bir takım olarak şöyle ben bir göz attığımda Trabzon, Sivas, Erzurum geçtik. Fatih, Çaykur Rize'ye geçtik. Hatayspor. Oğuzhan, yanlış hatırlamıyorsam menajeri kendisinin. Evet, Oğuzhan. Son maçımızda Oğuzhan ileydi arkadaşlar. Bir dakikaya gidiyorum. Evet, tamam geldik. Evet, en son Lewandowski, işte Lewandowski diyeyim. Oğuzhan'a bakıyorduk Hatayspor'da. Hedefi on altı olan bir Hatayspor'u on birinci bitirmiş. Oğuzhan da güzel bir süre boyunca oynadı bizimle. E geldiğinden beri de o Hatayspor'u güzel işler yaptı. O açıkçası göze görüldü yani. Donnarumma kalede zaten alınabilecek en iyi kalecilerden bir tanesidir kendisi ki doksan dört overall. Gayet güzel, yedek kaleci seksen bir neto güzel.
Ee, sağ bek Cuadrado gözüküyor. yüz üç overall, Delat yüz bir. Güzel transferler. Semedo seksen üç, Bednarek yetmiş sekiz, yetmiş dört, yedi üç. İki tane kaliteli dünya yıldızı oyuncu var. Hatta dünya yıldızı zaten değil mi? Aynen bakayım. Aynen dünya yıldızı. Onun dışında orta sahada on sekiz yaşında bir Pedri var. doksan bir overall. Casemiro doksan ikilik. Wijnaldum doksan bir, Kelleher yetmiş üç ve e, Brady var yetmiş üç. Yine üç tane güzel oyuncuları var. Aa, gayet iyi bir isim, doksan overall üstü. Hücum hattı zaten yüz ikilik Lewandowski tek başına oynamış ama yedekleri yok. Burada biraz sıkıntıya düş, yani Lewandowski oynamadığı zaman gol sıkıntısı yaşamış olabilir kendisi, bilemiyorum ama Hatayspor'u güzel transfer yapmış. iki yüz on bir milyon euro değeri var. Kendisinin Oğuzhan'a da buradan selamlarımızı yollayalım. Az önceki arkadaşlarımız da Ahmet ve Yasolas'a da selamlarımızı yollamayı unuttuk. Ona da selamlarımı gönderin. İzliyorsalar. En iyi oyuncusu Cuadrado yüz üç overall. Gol kralı Pedri genç oyuncu ve en yüksek değerli oyuncusu da Pedro'ymuş. Acaba kaç milyon? Aa, gerçi o başka bir şey, doğru. Evet, kendisi iki yüz on bir milyon euro yapmış kadro değerini. O yüzden ona teşekkür ederiz. Tebrik ederiz. Ligimize katıldığı için diğer arkadaşlarımıza da teşekkür ederiz. Evet, sıradaki menajer ee, Yeni Malatya'dan bizim hocamız, e, kanalımızın meda, mat, medari iftarı mı deniliyor. Her neyse. Kayısı Abdullah. Abdullah Kayısı. Evet, Abdullah ama bu Kayısı Abdullah. Diğer başka Abdullah. Bu ligin ilk haftası beri olan bir e, menajer hoca. Kalede yüz sekiz Courtois, seksen iki Zoet. E, defans hattına geldiğimizde doksan beş Gabriel, seksen sekiz Cancelo, seksen sekiz Zuma, seksen yedi White, Ben White, seksen üç Kevin Thierry, Tierney, seksen Wöber ki genç bunlar hepsi. Berat yok, Berat değilmiş, bu neymiş? Özer Özdemir yetmiş yedi genç. Kerim Hafez, bol bol yedek oyuncuları var. Ee, ortalama yaşı yirmi dört yirmi beş civarında tutmuş. Gayet güzel bir yaş ortalaması. Ne kadar genç tutarsınız takımınızı o kadar iyi iş yapar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu da ufak bir bilgi olsun sizlere. Biliyorsunuzdur. Ben bilmeyenler için dedim. Güzel transferler. Fena değil. E, açıkçası fena değil diyemeyeceğim. Çok iyi. yirmi altıya baktığımızda bir ilk günkü kadroya bakın. Bu kadroya bakın. Moutinho, Moutinho, Moutinho yüz dört overall orta sahada Dinamo. E, yeni almış büyük ihtimalle beş maç oynadığına göre. Newell doksan dokuz, Ndidi seksen altı, De La Cruz seksen iki, Zuki yetmiş dört ve Aquahis yetmiş üç. Yine e, iki tane dünya yıldızı, bir tane de yedeklerde. Hatta De La Cruz da güzel bir oyuncu. seksen overall üstü. Fena değil bir orta, fena olmayan bir orta sahası var. Defansa göre aslında ortalama reytinge bakarsak aynı. E, bu yüz dört fazla. Yok, bir tık fazla sanki. Bir tık fazla. Forvet'te açıkçası seksen yedi overall'lı Modeste var gibi gözüküyor ama açıkçası arkadaşlar ligi takip edenleriniz yakından tanır ki Modeste'yi. Yani adam bir ara şov yaptı, sonra durdu tabi. seksen beş William Caprari, o da kendisi yetmiş yedi ama güzel başlamıştı. Gerçi çok kötüymüş ya. Durmuş. Bak yetmiş üç overall, sekiz gol dört asist. Adem Büyük on bir gol yetmiş iki overall ya.
Belki de bu yüzden transfer yapmadı. Lige çok asılmış mı bilmiyorum ama gerçekten yine de Yeni Malatyaspor'un kadro değerini yaklaşık bir en kötü dört yetmiş olsa dört yetmişten azdı yani, yani eminim de yetmiş olsa yedi kere dört iki yüz seksen yani. dört katı rahat arttırmış bu şekilde gözüküyor. E, yıldız oyuncusu yüz sekiz milyon euro, gol kralı da Modeste on dokuz gol ile görüyorsunuz burada forveti. Forvet hattı bir tık zayıf kalmış ortalama genele baktığımızda. Orta saha e, güzel. Stoper hattı da bol, e, seksen beş üstü dört oyuncusu var. Bu da güzel yani. Rotasyon amaçlı da güzel bir kadrosu var. Rotasyonda bol olan oyuncu. Hedefi on altı olan Malatyaspor'da dokuzuncu bitirmiş. Bu da güzel bir başarı ki gerçekten daha üst sıralarda zorlayabilirdi. Zorladı, zor, güzel oynuyordu. Yani teşekkür ederiz Abdullah Hoca'ya da tekrardan. Evet şimdi hocam şunu kadroda gel be. Uğraştırıyor bizi burada. Şimdi yeni takımımız Ankara Gücü Black Shark adlı hocamız, ismini tam ismi tam değil, hiç hatırlamıyorum, hiç bilmiyorum açıkçası, sanki yorumlarda geçmedi. Hedefi on altı olan Ankara Gücü'nün gerçekten yedinci yaptığı bu güzel ve büyük bir başarı. Black Shark hocamızı tebrik ederiz şimdiden. Üç yüz otuz bir milyon euroya kadar getirmiş Ankara Gücü'nü. Hemen gelelim. Kalede Pickford'u görüyoruz. doksan bir overall ki yedek kaleci de doksan birlik Andrada sanki kaleci bir tık zayıf kalmış. doksan bir doksan bir bir yüzlük kaleci olabilirmiş. E, defansta Digne yüz milyon euro. Carvalho doksan altı, yüz milyon euro diyorum ya. yüz overall. Carvalho doksan altı, Stones doksan altı, Godin doksan yedi, Lofton doksan iki. Güzel bir defans hattı kurmuş Ankara Gücü'yle ki yedinci olmasında belki de önemli pay sahibi var bu defans oyuncularından. Orta sahaya baktığımızda doksan beş Henderson, seksen şey doksan bir Verratti, seksen dokuz Milinkovic Savic, seksen sekiz Nico Barella, Gudes diye gidiyor. Ortalama reytingi fena tutmamış. Yani hepsi hemen hemen eşit aralıklarda overall'ları. Bu da önemli. Yani birisi ikisi doksan olsa, ikisi seksen olsa, ikisi yetmiş olsa çok sıkıntı olabilir yani. Hücum hattı yüz iki Benzema, doksan dört Rashford, Di Maria doksan yedi, doksan iki Hazard ve doksan bir Heung-min Son var. Güzel bir hücum hattı var Ankara Gücü'nün, gerçekten güzel bir takımı kurmuş kendisini. E, tebrik ederiz. Gerçekten güzel kadro kurmuş ya. E, şu anki baktığımız e, takımlar arasındaki en iyi kadro bu olabilir. Kurulmuş. Ki zaten yedinci olduğu için normaldir. E, ligi e, takımın en iyi, iyi oyuncusu yüz iki overall'ı, en yüksek overall'ı yüz iki overall'ı Benzema gözüküyor. En yüksek, e, en iyi oynayan Rashford, en fazla gol atan da Rashford olmuş kendisi doksan dört overall ile yirmi yedi maç. Güzel bir takım. Melek Şark Hoca'ya da teşekkür ettik bütün lig boyunca bizimle beraber olduğu için. Sıradaki kadro değerimize, yeni sıradaki kadromuza bakalım. Göztepe'ye bakacağız. Menajer Arda. Kendisi güzel bir takım yaptı. Hedef sekiz olan Göztepe yine de sekizinci bitirmeyi başardı. Bence bu da güzel bir başarı. Sıkıntı yok. Euro'ya kadar getirdi Göztepe'yi. O da güzel bir başarı. Şöyle en aşağıya baktığımızda kaleci İrfan Can Eğribayat'ı satmamış kendisi. Güzel bir şey bu da. Maignan yüz yedi, bak az önceki Ankara Gücü değil mi? Hani Ankara Gücü dedik. Burada bu tarz bir kaleci olabilirmiş. Alsaymış belki yediden bile daha yüksek sıralara girebilirmiş.
Savunma hattımıza bak. Savunma hattına baktığımızda yüz iki milyon euro ile Smalling'i görüyoruz. Alaba doksan yedi, Coates seksen dokuz, Otamendi seksen dokuz, Alderweireld seksen altı, Alexander seksen üç, Eric Bailly yetmiş dokuz. Gayet güzel bir savunma hattı görüyoruz. Taş gibi bir savunma hattı. Smalling, Alaba overall'ları da gayet iyi. Yedekleri de Coates. Belki e, dörtlü veya beşli savunmayla da oynayabilir, bilemiyorum. Orta saha. Ee, biraz rotasyon için sıkıntı, orta saha az oyuncu var. Belki yeni oyuncular satmıştır, bilemiyorum. doksan yedi Jorginho, doksan altı Fabinho, doksan dört Pessina ve seksen iki Babacar. Güzel bir orta saha hattı var ama az oyuncusu var. Bu sıkıntı yaşatabilir. Hücum hattı yüz beş Luis Suarez, yüz üç Insigne, doksan bir Martinez, seksen dört Osimhen. Gayet güzel transferler. Ee, yedek ağırlıklı fena değil. Savunmaya özellikle bayağı bir bol yedeğim var. Onlara bir iki oyuncu satıp bir orta saha bir de forvet. Forvet almasan da olur ama bir orta saha alman gerekecek diyorum. E, şu an en yüksek overall oyuncusu yüz yedi olarak Maignan görüyor, kale, gözüküyor kaleci. En çok gol atan da gol kralı olarak e, Luis Suarez gözüküyor. yirmi gol atmış kendisine. Menajer Arda'yı da o zaman teşekkür ederiz. E, bütün lig boyunca bizimle beraber olduğu için. Sıradaki takımımıza geçelim. Bakalım kim varmış sıradaki tarifli. Konyaspor. Ramazan Hoca. Ramazan Hoca iyi işler yaptı ya. dört yüz yirmi milyon euroya getirdi. Hedefi on üç olan Konya'yı onuncu bitirdi ki yani kupaya da aldı. Kupayı da aldı. Bunu bulmak gerekiyor yani. Ziraat Türkiye Kupası'nı Konya'dan Ramazan Hoca aldı. Zaten yorgunluklardan belli oluyor yani adam kupa maçında oynadı, her şeyi oynadı. Kalede yüz iki Cillessen, doksan beş Lopez yediye gayet güzel. E, stoper attı yüz Kimpembe, yüz oralı, Alaba, Alba yüz, Dier doksan sekiz, Skriniar doksan yedi, Telles doksan altı ve Pique doksan yedi. Gerçekten doksan beş ve üstü bir bant kurmuş. doksan sekiz doksan dokuz overall'lı bir e, defansı var. Orta saha Luis Alberto doksan sekiz, Blas doksan sekiz, Frenkie de Jong doksan beş ve Mkhitaryan doksan iki. Az önceki e, az önceki Göztepe'de dediğimiz gibi burada da dört orta saha biraz sıkıntı yaşatabilir. İlerleyen haftalarda ki üçü de ofansif orta saha olması e, işleri iyice so- sıkıntıya sokabilir. Hücum hattından bir oyuncu satıp da koyabilirsin. Tabii dört iki dört oynamıyorsan. Icardi yüz milyon, yüz, Mertens yüz bir, Werner doksan altı, Gnabry seksen sekiz, Mahrez seksen dokuz. Çok iyi bir kadro. Gerçekten e, emeğine sağlık diyelim Ramazan Hoca'ya da şu an gayet güzel bir Konyaspor kurmuş bizler adına. Bunda Şampiyonlar Ligi'ne gitse güzel işler yapabilirdi. dört yüz yirmi milyon euro yapmış dediğim gibi. En yıldız oyuncusu yüz iki milyon euro yine kaleci görüyoruz. Cillessen. E, gol kralı Timo Werner yirmi dört gol olmuş kendisinin. Evet, Ramazan Hoca'ya da teşekkür ettik bizimle bütün lig boyunca beraber oynadığı için. Ee, sıradaki menajerimiz Galatasaray Şakir Boyun. Kendisi her ne kadar şu an bizim takipçimiz olmasa da, kendisi bizi bırakmış gidip olsa da ben asla öyle bir şey yapmam.
Evet. Şöyle baktığımızda hedefi birinci olan Galatasaray. E, hedefi birinci olmak zaten e, bir menajerin hakkı olacak. O da Galatasaray olamamış ama kendisi Galatasaray beş yüz seksen dokuz milyon euroya getirmiş. Emekleri için teşekkür ederiz tekrardan kendisine. İzliyorsa da izlemiyorsa da büyük ihtimal izlemiyordur. yüz bir overall De Gea'ya, doksan beş overall Patricio, doksan overall Muslera ve seksen üçlük Benitez'leri var. Güzel bir kaleci hattı var. dört tane biraz fazla olmuş. Bonucci yüz dört, Kunde yüz, Kjaer yüz, Thiago Silva yüz, doksan yedi, Savic seksen, doksan sekiz, Ramos. Gayet güzel bir savunma hattı kurmuş. yüz overall'da ortalaması var rahat bir şekilde. Keita yüz yedi, De, Delali yüz bir, Ivan Rakitic yüz iki, Goretzka doksan altı, Sissoko doksan altı, Fekir doksan dört. Gayet güzel bir kadro daha görüyoruz. Forvet olarak yüz dört Robert Firmino, yüz beş Agüero, doksan sekiz Kane ve yüz iki Müller. Gayet güzel bir Galatasaray kadrosu kurmuş ama Galatasaray gibi bir kulübün daha da iyi olabilirmiş ama gene de beş yüz seksen dokuz milyon aslında fena değil ha. Yine bir dört katı rahat bir şekilde var. Var mı? Var herhalde. Yani ona da teşekkür ederiz. Birçoğu, ligin birçoğunda bizimle beraberdi. Ona da tekrardan teşekkür etmiş olduk. Evet, Kasımpaşa, Ali Karaca. O da bizimle ligin orada yirmi yirmi beş hafta beraberdi. Ondan sonra bir an sessiz sedası ayrıldı kendisinden. Ne yorum alabiliyoruz ne bir şey alabiliyoruz. Kendisi o kadar e, bu lige en çok emek verenlerden bir tanesidir. Herkes verdi, ona bir şey demiyorum. Ama en çok verenler arasında Kasımpaşa'dan ve Ali Karaca koymuş. Çünkü kendisi iki tane efsane aldı yani. Kaleci seksen bir Akinfeev, Can Polat, evet kaleden kaybetti o ya, kaleden kaybetti. yüz on bir Talai, yüz yedi Matip, yüz dört Kevin Trippier, Diaz doksan sekiz, Marcelo doksan bir. Yani denecek bir şey yok yani. Kasımpaşa arkadaşlar, Kasımpaşa'da yüz on bir, yüz yedi. Konuştuğumuz rakamlara bakın. yüz on altı Arthur, yüz bir Kovacic, Gerrard doksan dokuz. Steven Gerrard efsaneyi aldı kendisi. yüz coin verilerek alınan bir oyuncu kendileri yani. doksan yedi Rodri. Valverde doksan üç. Güzel bir orta saha. yüz yirmi bir Mane. Yani ilk aldığında Mane'yi gerçekten e, çok sıkıntı yaratacağını düşünmüştüm ki yarattı da açıkçası ama sonra durdu. Shevchenko e, yine bir efsane. Yine bir yüz coin verilmiş burada ki güzel bir transfer. E, Oyarzabal ve de Rodrigo. Yıldız üç oyuncusu var. Yıldız. Yani yüz on beş overall üstü, yüz on overall üstü. Yani bir şaka gibi. altı yüz yirmi dokuz milyona kadar getirmiş. Hedefi yedi olan bir takımı beşinci sıraya kadar getirmiş. Oynamamasına rağmen takımı ilk beşte, ilk yedide tutmayı başardı. Yani bu da demek ki güzel bir kadro kurmuş. İş yapmış diyebiliriz. Yıldız oyuncusu yüz on bir milyon euro ile Sadio Mane ki ligimizin en yüksek overall oyuncularından bir tanesi, zaten kapak fotoğrafında büyük ihtimalle en yüksek overall oyuncular koymuştur. Rodrigo'yu görüyoruz burada, on altı gol kralı ile en iyi oyuncusu olmuş. Ali Karaca'da teşekkür ederiz. Sıradaki menajerimize geçebiliriz. Sırada biz varız. Ben kendime kadromu en son göstereceğim. Bir sırada Batuhan Ulubey'in Beşiktaş'ına gideceğiz. Beşiktaş'ı nerelerden nerelere getirdi. sekiz yüz yetmiş milyon euro yaptı kendisine de teşekkür ettik.
Beşiktaş'tan Ulu Bey hedefi dört, ikinci. Beşiktaş hedefi niye dört ya? Allah Allah. Başakşehir'in hedefi bir diye hatırlıyorum. <laughs> Çok ilginç. Evet, gelelim kadro değerine. yüz beş Safonov, yüz beş Martinez. Mükemmel. Savunmaya geldikte, geldiğimizde Alphonso Davies'i görüyoruz. on beş asist yaptı be. Vah vah vah. Süle yüz altı, yüz dört Çağlar, yüz dört Lenglet, yüz üç Robertson, yüz üç Van Dijk, yüz Maguire, doksan yedi Pavard. İnanılmaz bir savunma attı. Yani şu yani göz kamaştırıyor ya, çok iyi. yüz iki Kai Havertz orta sahalarda, yüz üç Coutinho, yüz bir Thiago, yüz Zielinski, yüz Pjanic, yüz Busquets. Gayet güzel bir orta sahada görüyoruz. Savunma hattı biraz zayıf kalmış gibi gözüküyor. O diğer baktığımızda yüz beş Sanchez, yüz bir Martial, yüz Ocampos, yüz bir Ronaldo. Gerçi çok da zayıf diyemeyiz. doksan sekiz Dybala, doksan altı Messi, doksan iki Sarabia ve Pedro iyi gidiyor. Ee, en yüksek overall oyuncusu yüz altı milyon euro ile, yani yüz altı overall ile şey, Alphonso Davies olmuş en iyi oyuncusu da, en çok katkı veren oyuncusu da gol anlamında Messi olmuş, en iyi oyuncusu da Messi'ymiş. Messi nerede? Messi doksan altıya düşmüş ama gerçekten güzel işler yapmış kendisi. Batuhan Ulu Bey'e çok çok teşekkür ederiz. Bütün lig boyunca bizimle beraber oynadığı için. Her gün aktifti neredeyse. Hatta her gün de. Evet, asıl bizim ligimizi kalitesini ve değerini yükselten bir takıma geleceğiz. Yani burada en kötü takımlarla başlarsak büyük bir ihtimalle rahat bir şekilde nereden baksan on on bir takımın kadro değeri, hatta onu e, daha da fazla olabilir. Takımın ortalama kadro değeri bir nokta beş milyarlık bir Fenerbahçe görüyoruz. Mehmet Safar eski şu anda Premier Lig'de, yani İngiltere Ligimizi kuran kendisi menajerimizdir. Bütün lig boyunca oynadı zaten, onu oynaması nasıl yapacak o değeri, ona teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Fenerbahçe hedefi birdi, hedefi bir oldu ki bu kadar birinci olmasa adamı kovarlardı. Evet, yüz yirmi dokuz Oblak. Burada Oytun Öz'den satılmamış. Ben Altay Bayındır satılmazsa Oytun Öz'den satar diye düşünmüştüm ama ya, yapacak bir şey yok. Kalede yedek olarak zayıf ama yüz on dokuz Oblak. yüz yirmi bir Sergio Roberto, yüz yirmi Keane, Robbie Keane. Hernandez yüz on iki, Varane yüz on bir, doksan Hernandez. Muazzam ötesi bir kadro. Los Galacticos yüz yirmi iki, Yan Cherki yüz on dört, Camavinga yüz dokuz, Kante yetmiş iki, Ferri. Arkadaş Fransız herhalde. Fransızlar izlemiş, yanlışlıkla mı oldu? Denk mi gelmiş bilmiyorum valla. Aa, yedi tane Fransız dengeli. yüz yirmi altı Fatih, yüz yirmi dört Bernardo Silva, yüz yirmi Hansen, ortalaması yüz yirmi üç olan bir şey var. Hücum attı. İnanılmaz değil mi abi? Baksana otuz gol on bir asist, yirmi bir gol sekiz asist, yirmi abi çok iyi ya. Şu kadro keşke bende olsa yapabilsem ama <clears throat> onun için biraz da coin lazım galiba.
Coin yoksa gerçekten tebrik ederiz. En yüksek oyuncusu yüz yirmi dokuz ile yine bir kaleci Oblak. yüz otuz gol ile Fatih gol kralı, en yüksek oyuncusu, en iyi oyuncusu da sekiz nokta yedi ile Fenerbahçe'den e, Fatih olduğunu görüyoruz. Tekrardan teşekkür ederiz. Gerçekten ligimize güzel bir e, heyecan kattın, güzel bir hava kattın. Mehmet Safa Reis yaptığım ve kurduğum kadroyla. Evet, sırada artık bizim e, namı diğer kadromuz, Alanyaspor kadromuz geliyor. Evet, kendimizi toplam hedefi yedi olan Alanya'yı dördüncü yaptık. Bu bizim için güzel bir başarı. Toplam reytingimiz yüz on, sekiz yüz on altı milyon euroya kadar getirdik kadrolarımızı. Yani on milyondan on katından on katından fazla bir gelişim göstermiştir. yüz on yedi Luis Maximiliano var kalede. Güzel. seksen altılık Handanović'imiz var. yüz yedilik bir savunma hattımız var. Bastoni, yüz yedi Ben Chilwell, yüz altı Todibo. Güzel bir genç hattı kurduk. Genç bir savunma hattı kurduk. yüz, hepsini beraber geliştirmeye çalıştım şu üç özellikle. yüz bir Gimenez, doksan yedi Felipe, doksan üç Trent Alexander görüyoruz. Orta saha yüz on bir Zaniolo, yüz on bir Bruno Fernandes, Herrera yüz sekiz, Gündoğan yüz dört, Kimmich doksan bir. Herrera'ya yeni transfer ettik. Trinka yüz on üç, yüz iki Vardy, doksan iki Aubameyang ve seksenlik Benteke aldım. Neden dersiniz? Herrera'yı almak için oyuncu sattım. Ee, kalan parayla da bir formasyon, rotasyon olsun diye Benteke'yi yapıştırdım arada yani. E, rotasyon anlamında biraz sıkıntı forvet. Ee, takımımızın yıldızı Luis Maximiliano gibi gözükse de takımımızı buraya kadar taşıyan oyunculardan başında gelen tabii ki de Trincao'yu unutmamak gerekiyor. Kendisi on yedi gol dört asist yaptı. Çok güzel bir katkı. doksan iki milyon değeri var. Konuşacak bir şey yok. Zaten en yüksek overall oyuncumuz Luis Maximiliano olarak gözüküyor. yüz on yedi. Trincao on yedi gol, en iyi oyuncumuz da Trincao gözüküyor. Bizde de bir Portekiz havası var yani. Trincao, Bruno, Bruno Fernandes olsun. Ee, o kadar. Bir de Luis Maximiliano. Üçlü Portekiz. Üçlü Portekiz. Evet, bizim şekilde bizim de kadromuz bu şekilde arkadaşlar. yüz on yedi overall kaleci, yüz beş ortalama defans, yüz dokuz orta saha getirdik ve yüz sekiz hücum hattımızı getirdik. Gerçekten güzel işler yani. E, şöyle diziliş olarak da en son oynadığım kadro bu şekilde sizlerle beraber göstermek isterim. Şuraya hemen şöyle bir Bruno Fernandes yap hocam, ama ben ekran görüntüsü alacaktım. Şaka mı yapıyorsun ya? <laughs> Abi şaka yapma bana ya. Lan ekran görüntüsü alacaktım. Sağlık olsun. Evet. Bu şekilde kalmış istatistik olarak da bunlar da bu şekilde. Daha fazla uzatmanın bir anlamı yok. Buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Ve ligimizde bizimle beraber bütün yol boyunca destek veren herkese çok çok teşekkür ederim. Ee, yeniliklerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Devam etmeye de çalışacağım en azından elimden geldiğim kadar. Sizler de bana destek olursanız sevinirim. Kanalıma abone olup ve videoma like atıp abone olursanız sevinirim. Abone artışta güzel bir tekrardan bir hareketlenme oluyor. Yavaş yavaş üç yüze gidebiliriz. üç yüze özel bir şeyler gelebilir.
Veya beş yüze gelir. Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Ee, daha fazla uzatmanın bir önemi yok. Sağda ve solda çıkan videolara gidip e, videolarımızı izleyebilirsiniz. Ee, güzel videolarımız var. Kanalıma da abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. O zaman daha fazla uzatmanın bir anlamı yok. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere dek. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, beklediğiniz o kadro değerleri gelecekti ama maalesef o kadro değerleri çektiğim videoyu silmişim. Olsun, sağlık olsun. Biz de ilk haftaki kadro değerlerini şöyle göstermek isterim sizlere. Şöyle ilk hafta kadro değerleri zaten az önce gördük ama yine de ben böyle çekeyim dedim. Şöyle kaçsın burada, kalsın burada. Şöyle kadro değerlerini görüyorsunuz. İlk haftadan itibaren değerlendireceğiz. Aslında kampları, kadro, ligi açtığım gibi olan kadro değerleri yok. Ama olsun. Bu şekilde işte kadro değerleri. Hadi kendinize iyi bakın. Bu kadar. Hadi görüşürüz.